Merhabalar, ismim Zeynep Duman. Halk Eğitim Merkezi'ne bağlı kurslar veriyorum. 23 yıldır bu mesleğin içerisindeyim. Bu sene iş yaptığımız işler filografi sanatı üzerine ağırlık vererek ahşap yakma sanatı, kağıt rölyef sanatı, bu gibi ürünlerin üretimini yapmaktayız. Öğrencilerimiz var. Sabah ve öğlen olmak üzere ayrı ayrı kurslarımız oluyor. Katılımımız güzel bir şekilde. Öğrencilerimiz yaptığı işlerden para da kazanıyorlar. Yaptıkları ürünleri satabiliyorlar. Bu işten kendi bütçelerine de katkıda da bulunabiliyorlar. Sanat öğretiyoruz. Öğrencilerimiz meslek ediniyorlar. Bu işe devam etmek için eğitimlerini tamamlıyorlar. Mesleki eğitimden de sertifikalarını falan tamamlayıp bu işe başlayan arkadaşlarımız oldu. Öğretmenliğe başlayan arkadaşlarımız da oldu. Güzel bir iş yapıyoruz. Katılmak isteyen herkese kapımız açık.
Sergimiz büyük ilgi gördü. Bundan dolayı çok mutluyuz. Vali Bey'in teşrifiyle sağ olsun ürünlerimizin çoğu sahibini buldu. Filografi kursumuz öğretmenimiz Zeynep Hanım sayesinde, bize öğrettikleri sayesinde ve buraya gelenler sayesinde büyük ilgi görüyor. Bu kadar.
Okulun karşısında var ya, evet. Tabii buyurun, hoş geldiniz.
Beni çek Serdar Hocam. Beni çekmesen olmaz.
Nasıl buldun resimleri?
Çok güzel. Emeklerine sağlık. Gerçekten harika ürünler var. Serdar Hocam beğendim. Kolay gelsin Serdar Hocam, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi akşamlar. O zaman Serdar Hocam bizi arayalım mı? Hocamız da gelsin.
Ya.
Biraz ben heyecanlıyım bu tarz şeylerde hocam.
Yok.
O kimin? Hilal Hanım nerede?
Tamam, söyleyin bana. Gitti o, biraz ara verdi. Kızı eve bırakıp gelecek. Söyle.
Fiyatını söyle beyefendi.
2,5 dedi herhalde.
9.000 lira para kazanmışım.
Yüzün gidiyor.